Evet arkadaşlar, bugün sürekli ruh çağırdığımız, video çektiğimiz bir yer arkadaşlar burası. Arkadaşlar yanımda hiç arkadaşım yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hiç kimse yok arkadaşlar. Sadece ben varım arkadaşlar. Bugün arkadaşlar buraya tek başıma geldim arkadaşlar. Saat 1 arkadaşlar. Saati de size gösterebilirim arkadaşlar. Bir dakika. Arkadaşlar gördüğünüz gibi saat 1:18 arkadaşlar. Yani gece arkadaşlar. Burada gezinmeye çalışacağım. Hatırlıyorsanız son videoda arkadaşlar, son videoda birisi vardı yanımda. Ben onunla video çektiğimizde çarşaflı bir çocuk arkadaşlar beni kovalamaya çalıştı. Evet arkadaşlar, orada gece bir adam vardı. Şimdi arkadaşlar buraları gezinmeye çalışacağım. Görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada tek başıma gezinmeye çalışacağım. Öbür telefonumun da ışığını açmak istiyorum arkadaşlar. Burası telefonda pek görünmüyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tek başına fazla çekmiyor. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bir poşetmiş. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle gidelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anlık için bir şey görünmüyor. Tehlike falan. Ayaklarımın sesi geliyor. Burada ateş yakmışlar. Şurada da aynısı. İçki falan içiyorlar. Gece içkiciler falan geliyor. Bismillah. Allah Allah. Bir ses mi geldi oradan? Allah Allah.
Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar orada 2 saattir bir şey görünüyor arkadaşlar. Bilmiyorum telefonda gözüküyor mu? Sanki birisi içki falan içiyor gibi. Bilmiyorum arkadaşlar. Orada bir ateş falan filan gibi ya bir şey yanıyor. Birisi de sanki başında duruyor. Herhalde beni fark etmez. Birisi mi var orada bilmiyorum ki. Bilmiyorum arkadaşlar. Telefonda gözükmüyor, karanlık. Oraya gidip yakından çekmeye çalışacağım. Arkadaşlar bilmiyorum, inşallah kötü birisi değildir. Bir şey yapmaz arkadaşlar. Burada video durduracağım arkadaşlar. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, biraz daha yakınlaşmaya çalıştım. Arkadaşlar burada gizli biraz oturacağım. Beni görmesin arkadaşlar. Bilmiyorum birisi var mı? Ateş falan gibi bir şey yakmış arkadaşlar. Arkadaşlar videoyu Bismillah. Yakınlaştırmaya çalışacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bilmiyorum ateş mi bir şey mi? İki bir şey yanıyor arkadaşlar. Başında birisi var. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bilmiyorum, adama çok yakınım. Beni fark etmediğine çok şaşkınım arkadaşlar. Bilmiyorum. Arkadaşlar biraz daha yaklaşmaya çalışacağım. Videoyu da biraz telefon kamerasını da yaklaştırayım. Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar kamerayı kapatacağım. Biraz kamerayı. Fark etmesin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Arkadaşlar başında bildim sanki ateş tek yanıyor. Bismillah. Bu ne lan? Birisi mi var ateşin başında? Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar ateşin başında birisi var. Gözükmüyor. Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe tövbe. Arkadaşlar beni fark etmedi. Sesimi duymuyor olabilir mi? Bismillahirrahmanirrahim.
Arkadaşlar ateşin başında birisi var. Şuradan kaçmaya çalışacağım. İnşallah kötü bir şey olmaz. Mesela üç tane mum var. Tövbe estağfurullah. Üç tane mum var. Bir dakika.